Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Teneffüsümüzün ardından şimdi dinleme metnimiz var. Bu dinleme metnimizin e, ben size okumasını gerçekleştireceğim ve siz de ona göre dinleme metnini ne yapacaksınız? Gerçekleştireceksiniz. Peki sorulara şöyle bir beraber bakalım sizlerle. Şimdi Mevlana ve Şems biliyorsunuz bunlar e, bizim için, tasavvuf için, tasavvuftan kastettiğim yani mistisizm, mistik anlayış için çok önemli. Mevlana Celaleddin Rumi çok önemli bir insan bizim için. Çünkü çok değerli, çok iyi bir insan ve bu iyiliği, bu iyiliği bütün dünyada biliniyor. Bütün dünya Mevlana Celaleddin Rumi'yi tanıyor aslında. Peki, ilk soru Mevlana ve Şems kimdir? Söyleyelim. Peki, metni dinleyelim. Metinde geçen bana kelimesi kimi ifade etmektedir? Metin kimin ağzından anlatılmaktadır? Yani metni kim söylüyor? Diğer soru, Şems'in Mevlana'ya ettiği şey nasıl açıklanmaktadır? Evet, Mevlana, Şems Mevlana'ya acaba ne etmiş, ne yapmış? on üç. Başkalarına ve Mevlana'ya göre Şems nasıl tanımlanmaktadır? Evet, nasıl tanımlanmaktadır? on dört. Metinde nasıl bir aşk anlatılmaktadır? Hani şöyle konuşmuştuk. Aşkı sınıflandırabilir miyiz? Aşkın sınıflaması, kategorisi var mı acaba? Bu aşk acaba nasıl bir aşk? Evet, on beş. Metni dinleyelim. Aşağıdaki cümleler doğru ise D ve yanlış ise Y yazalım. bir. İnsanlar kavramları kendilerine göre anlamlandırırlar. Evet. iki. Aşk insanı değiştirir. Doğru yanlış bilmiyorum. üç. Birini sevdiğinde başkalarının ne düşündüğü önemli değildir. dört. İnsan ruh ikiziyle birçok kez karşılaşabilir. Ruh ikizi ne demek ruh ikizi arkadaşlar? Ruh ikizi ne demek? Şöyle söyleyebilirim size. Ruh ikizi her konuda aynı şekilde düşünen insanlar. Evet, her konuda aynı şekilde düşünen insanlar. Evet. Bu kadın ve erkek olarak, evlilik olarak düşünüyoruz. Evet.
Metinde manevi aşktan söz edilmektedir. Manevi aşk yani Allah aşkı. Bir insana duyduğumuz veya karşı cinsten bir insana, kadın erkeğe ya da erkek kadına duyduğu aşk değil. Bu manevi aşk dediğimiz şey Allah sevgisi. Yani Allah aşkı. Evet. Peki sevgili arkadaşlar, ben şimdi size metni okuyacağım ve siz bunu ne yapacaksınız? Dinleyeceksiniz. Peki. Peki arkadaşlar, beraber şimdi yapacağız sizlerle. İnsan senelerce uğraşır. Kendi sözlüğünü oluşturur. Önem verdiği her kavrama bir tanım bulur. Hakikat, mutluluk, güzellik, onur, itibar, sadakat. Hayatın her mühim döneminde şahsi sözlüğünü açar bakarsın. Vaktiyle yaptığın tanımları bir daha kolay kolay sorgulamazsın. Derken bir gün işte o yabancı gelir ve kıymetli sözlüğünü alıp fırlatır. Şimdiye kadar sorgusuz sualsiz sahip çıktığın her tanım baştan yazılacak der. Bildiğin her şeyi unutma zamanı geldi. Şems'in bana ettiği budur işte. Emin olduğum her bilgiyi sildi. Beni hocayken yeniden talebe haline getirdi. Birini bu kadar sevdiğin zaman istersin ki ailen, arkadaşların, en yakınların da bu sevgiyi paylaşsın. Onu sevsin. Nasıl hissettiğini anlamalarını beklersin. Böyle olmayınca şaşırır, incinir, gücenirsin. Ne yapayım da ailemin Şems'i benim gözümle görmesini sağlayayım? Tarifi olmayanı nasıl tarif etmeli? Şems benim rahmet ummanım. Umman deniz. Rahmet Allah'ın bağışlayıcılığı. Bağışlamak, affetmek. Benim rahmet ummanım. Lütuf güneşim. Aramızdaki dostluğun derinliği, Kur'an'ın dördüncü okuması gibi. Ya içindesindir, kapılır gidersin, ya dışındasındır, neye benzediğini bilemezsin. Zahiren anlamak kabil değil, ancak yaşanınca var. Maalesef çoğu kimse kulaktan dolma bilgilerle hareket edip başkalarını Yargılar. Onlara göre Şems asi bir derviş, serkeş, bazı, başı bozuk, ne yapacağı belli olmayan, güven telkin etmeyen biri. Yalan dolana ve dalavereye alışkın olanlar, Şems'in sivri ve dürüst dilini takdir etmekte zorlanır. Başkalarının yapmacık nezaket gösterdiği yerde Şems inadına dobra dobra konuşur. Söyleyeceği ne varsa herkesin yüzüne söyler. Kimsenin ardından dedikodu yaptığını görmedim. Benim için Şems, koskoca kainatı çekip çeviren tılsımın zuhur etmiş halidir. Şems'in kalbi bir kervansaraydır. Git git bitmez. Odalarında gariban yolcular kalır. O kimseyi dışlamaz. Ben Şems'te ruhdaşımı, ruh ikizimi buldum. Böylesi bir buluşma hayatta ancak bir kez olur. otuz yedi yılda bir kez. Herkes bana Şems'i niye bu kadar sevdiğimi sorar. Nasıl cevaplayabilirim ki? Kim ki bu soruyu sorar, demek ki anlamaz. Kim ki anlar, zaten bu soruyu sormaz. Mükemmel bir metin. Çok güzel bir metin. Evet, çok dikkatli dinlemeniz gerek ve kelimeleri sözlükten bulmanız gerek sevgili arkadaşlar. Tekrar okuyacağım ben size çünkü çok beğendim bu metni. Soruları da düşünün bu arada. Mesela metinde geçen bana kelimesi kimi ifade etmektedir? Metin kimin ağzından yazılmaktadır? Evet, bence bu metni Mevlana anlatıyor. Peki Şems'in Mevlana'ya ettiği şey nasıl açıklanmaktadır? Şems Mevlana'ya ne etti? Yani ne yaptı? Düşünelim. on üç. Başkalarına ve Mevlana'ya göre Şems nasıl tanımlanmaktadır? Başkalarına göre nasıl? Mevlana'ya göre Şems nasıl tanımlanıyor? Metinde nasıl bir aşk var? Manevi bir aşk mı? Maddi bir aşk mı? Metni dinleyelim ve doğru yanlış konuşalım. Peki. iki C tekrar okuyorum arkadaşlar. İnsan senelerce uğraşır. Kendi sözlüğünü oluşturur. Önem verdiği her kavrama bir tanım bulur. Hakikat, mutluluk, güzellik, onur, itibar, sadakat.
Hayatın her mühim döneminde şahsi sözlüğünü açar bakarsın. Vaktiyle yaptığın tanımları bir daha kolay kolay sorgulamazsın. Derken bir gün işte o yabancı gelir ve kıymetli sözlüğünü alır, fırlatır. Şimdiye değin sorgusuz sualsiz sahip çıktığın her tanım baştan yapılacaktır. Her tanım baştan yazılacak der. Bildiğin her şeyi unutma zamanı geldi. Şems'in bana ettiği budur. Yani bana yaptığı budur. Emin olduğum her bilgiyi sildi. Beni hocayken yeniden talebe etti. <coughs> Birini bu kadar sevdiğin zaman istersin ki ailen, arkadaşların, en yakınların da bu sevgiyi paylaşsın, onu sevsin. Nasıl hiç hissettiğini anlamalarını beklersin. Böyle olmayınca şaşırır, incinir, gücenirsin. Ne yapayım da ailemin Şems'i benim gözümle görmesini sağlayayım? Tarifi olmayanı nasıl tarif etmeli? Şems benim rahmet ummanım, lütuf güneşim. Aramızdaki dostluğun derinliği Kur'an'ın dördüncü okuması gibi. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Ya içindesindir, kapılır gidersin. <coughs> Ya dışındasındır, neye benzediğini bilemezsin. Zahiren anlamak kabil değil. <coughs> Ancak yaşanınca var. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Maalesef çoğu kimse kulaktan dolma bilgilerle hareket edip başkalarını yargılar. <coughs> Pardon. Maalesef çoğu kimse kulaktan dolma bilgilerle hareket edip başkalarını yargılar. Onlara göre Şems asi bir derviş, serkeş, başı bozuk, ne yapacağı belli olmayan, güven telkin, et, telkin etmeyen biri. Yalan dolana ve dalavereye alışkın olanlar, Şems'in sivri ve dürüst dilini takdir etmekte zorlanır. Başkalarının yapmacık nezaket gösterdiği yerde Şems inadına dobra dobra konuşur. Söyleyeceği ne varsa herkesin yüzüne söyler. Kimsenin ardından dedikodu yaptığını görmedim. Benim için Şems, koskoca kainatı çekip çeviren tılsımın zuhur etmiş halidir.
Şems'in kalbi bir kervansaraydır. Git git bitmez. Odalarında gariban yolcular kalır. O kimseyi dışlamaz. Ben Şems'te ruhtaşımı buldum. Böylesi bir buluşma hayatta ancak bir kez olur. otuz yedi yılda bir kez. Herkes bana Şems'i niye bu kadar sevdiğimi sorar. Nasıl cevaplayabilirim ki? Kim ki bu soruyu sorar, demek ki anlamaz. Kim ki anlar, zaten bu soruyu sormaz. Çok güzel bir metin arkadaşlar. Çok çok güzel bir metin. Ve e, bunu tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Mevlana ve Şems arasındaki bu mükemmel dostluk aslında Allah aşkının ortaya çıkmış hali. Allah aşkı aslında Şems ve Mevlana'yı bir araya getiren şey. Peki. Yazma ödevimiz, evet ben bunu size yazma ödevi olarak zaten göndereceğim. Aşağıdaki konularla ilgili ne düşünüyorsunuz? Birini seçerek düşüncelerimizi yazalım. Gerçek aşk nedir sevgili arkadaşlar? Peki ilk aşk unutulur mu? Peki aşkın gözü kör müdür? Peki. Burada çok güzel sözler var. Ee, darb-ı mesel yani vecizeler var burada. Aşağıdaki aşk ile ilgili özlü sözlere bakalım. Hangisine katılıyorsunuz? Nedenleriyle açıklayalım. Aşkı aşktan başka bir şey söndürmez. Mevlana. Aşkı akılla yenmek mümkün değildir. Gançarov. Aşk iki iken bir olmak demektir. Victor Hugo. Hakiki aşk ızdırap çeker ve sessizdir. Oscar Wilde. Aşk ve öksürük saklanmaz. George Herbert. İnsan kalbindeki gerçek aşk dört nala giden bir attır. Ne dizginden anlar ne ses dinler. Confucius. İnsan ne kadar büyük ruhlu olursa aşkı o kadar derin bir şekilde duyar. Leonardo da Vinci. Gerçek aşkta ne vefa vardır ne cefa. Mevlana. Aşk gözle değil ruhla görür. William Shakespeare. Aşk bir güneşe benzer. Aşk olmayan gönül bir katı taşa benzer. Yunus Emre. Peki sevgili arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Yazma ödevlerini size göndereceğim ve sizler bunu yapacaksınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.